Ben, Marcus Aurelius, bir zamanlar şöyle demiştim. Zihnin üzerinde gücün var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark et ve güç bulacaksın. Duyguların dalgalar gibi yükselip alçaldığı, dünyanın sık sık fırtınalı bir deniz gibi göründüğü bir ortamda nasıl demir atabiliriz? Bugün, duygularınıza hakim olmanıza ve hayatın öngörülemez fırtınalarında berraklık ve içsel güçle yol almanıza yardımcı olacak yedi Stoacı dersi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu yolculukta benimle yürümenizi, sarsılmaz bir zihne giden yolu keşfetmenizi davet ediyorum. Bu sözlerin size faydalı olduğunu düşünüyorsanız, Stoacı felsefenin bu derslerini yaymaya devam edebilmem için videoyu beğenmenizi çok takdir ederim. Henüz abone olmadıysanız, abone olmanızı ve çanı etkinleştirmenizi öneririm ki gelecek bilgeliği kaçırmayın. Hiç kendinizi bir fırtınanın ortasında buldunuz mu? Yağmur ve gök gürültüsüyle değil de hayatın fırtınalarıyla, beklenmedik olaylar, hayal kırıklıkları veya ani değişiklikler üzerimize çullanabilir. Benim Stoacı dostum Epiktetos, bu tür fırtınalarda bir demir gibi hizmet edebilecek bir ilkeden sıkça bahsederdi. Kontrolün ikiye ayrılması ilkesi. Bir etkinlik planladığınızı ve güzel bir gün umarak gökyüzünün yağmurla açıldığını düşünün. Havanın nasıl olacağını değiştiremezsiniz, ne kadar isterseniz isteyin. Ama nasıl tepki vereceğinizi kontrol edebilirsiniz. Yağmuru bir felaket olarak mı yoksa bir uyum fırsatı olarak mı görüyorsunuz? Bazı şeyler kontrolümüz altındadır, bazıları ise değildir, demişti Epiktetos. Bu bilgelik basit görünüyor, ancak içinde mutluluğumuzun derin anahtarını barındırıyor. Başımıza gelenler genellikle kontrolümüz dışında olabilir ama yargılarımız ve tepkilerimiz bizim elimizdedir. Diğer insanların davranışları ya da zamanın geçişi gibi bazı şeylerin etki alanımız dışında olduğunu kabul ettiğinizde, enerjinizi değiştirebileceğiniz şeye odaklayabilirsiniz, tutumunuz, alışkanlıklarınız ve eylemleriniz. Bu pratik, aynı zamanda hayatımızın güzel anlarının da tadını daha derin bir şekilde çıkarmamıza yardımcı olabilir. Örneğin, büyük bir başarı elde ettiğinizde bu başarıya aşırı derecede bağlanmak ve bundan sonraki her şeyin bu başarıya eşdeğer olmasını beklemek, hayatın doğal döngülerine karşı gelmek anlamına gelir. Tutkusuzluk, bu anları sevgiyle kabul etmeyi ve onların geçici olduğunu bilerek yolumuza devam etmeyi öğretir. Bu şekilde hayattaki her anın değerini daha iyi anlayabiliriz. Bu ders aynı zamanda kendimize karşı daha nazik olmamıza da yol açar. Kendi iç dünyamızda ne kadar hızlı ve ani tepkiler verdiğimizi fark ettiğimizde, kendimize bu anlarda daha fazla zaman tanımanın önemini de kavrarız. İçsel huzur, ani öfke ya da üzüntü gibi duyguların bizi ele geçirmesine izin vermemekten geçer.
Bir düşünceye zaman tanımak, bir duygunun üzerimize çökmesine izin vermeden önce durup nefes almak, bize yalnızca içsel bir dinginlik kazandırmaz, aynı zamanda çevremizle daha sağlıklı ilişkiler kurmamızı sağlar. Hayat bazen duygusal bir lunapark treni gibi hissettirebilir. Tutkusuzluk pratiği yapmak, duyguları reddetmek ya da her şeye kayıtsız, taş gibi yaşamak anlamına gelmez. Hayır, bu, kaosun ortasında sakinliği geliştirmekle ilgilidir. Dramatik bir film izlediğinizi hayal edin. Gerilim, heyecan, üzüntü hissedersiniz. Ama bir yanınız, bunun sadece bir film olduğunun farkında kalır. Tutkusuzluk pratiği de benzer. Hayatın duygularını hissedersiniz ama onların eylemlerinizi yönlendirmesine izin vermezsiniz. Tutkusuzluk, dengeli olmayı sağlar ve hayatın zorluklarıyla bunalmadan yüzleşmenize olanak tanır. Bu, duyarsız hale gelmemiz gerektiği anlamına gelmez, aksine dramada kendimizi kaybetmeden ilgilenmemiz gerektiği anlamına gelir. Çatışmalarda sırf kendi sıramızı beklemek yerine anlamak için dinlememize olanak tanır. Tutkusuzluk sevginin yokluğu değil, bilgelik varlığıdır. Sizi duygusal olarak kopmaya teşvik ediyorum. Bu şekilde duygularınızı bastırmaz, onlara nefes alacak ve dağılacak alan tanırsınız. Böylece durumu daha düşünceli bir şekilde analiz edebilirsiniz. Bu beni neden bu kadar derinden etkiledi? Hangi altta yatan inançlar bu olayı benim için bu kadar incitici hale getiriyor? Bir sonraki sefer bir zorlukla karşılaştığınızda kendinize sorun. Bu benim kontrolümde mi? Eğer evet ise harekete geçin. Eğer hayır ise kabul ve uyum pratiği yapın. Kontrol edilemeyeni kabul etmek, gereksiz acılardan kurtulmamızı sağlar. Rüzgarlara hükmedemeyiz belki ama yelkenlerimizi ayarlayabiliriz. Kontrolün ikiye ayrılması, ilkesinin hayatımıza getirdiği iç huzur ve güç, yalnızca gündelik sıkıntılarda değil, aynı zamanda büyük zorluklarla başa çıkmamızda da yardımcı olabilir. Zihinlerimizde bu ilkeyi içselleştirdiğimizde, başımıza gelen olaylar karşısında daha sakin, daha akılcı ve daha odaklı olabiliriz. Başka insanların davranışlarını kontrol edemeyiz, ancak onlara karşı nasıl tepki vereceğimizi ve bu tepkilerin hayatımıza olan etkisini kontrol edebiliriz. Bu, gerçek anlamda özgürlüktür. Bugünün dünyası aciliyetin kutlandığı bir yer, ancak çoğu zaman en büyük güç sabırda yatar. Kaç kez bir mesaj aldınız ve kanınız kaynadı, belki bir arkadaşın düşüncesiz bir yorumu ya da bir iş arkadaşının küçümsemesi.
İçgüdümüz anında tepki vermektir, ancak geri çekilip durmanın bir gücü vardır. Tepki vermeden önce durduğumuzda netlik kazanırız. Düşünmek aynı zamanda empati geliştirmemize yardımcı olur. Kendimize zaman tanıyarak başkalarının niyetlerini düşünürüz. Belki o iş arkadaşı kötü bir gün geçirdi, belki o arkadaş zarar vermek istemedi. Düşünmek bize köprüler inşa etme şansı tanır, duvarlar değil, bağlanma, çatışma yerine. Duygularımızı yönetmenin en güçlü araçlarından biri bakış açısıdır. Bir anın sıcaklığında küçük bir aksilik dünyanın sonu gibi hissedilebilir. Ama kendinize sorun, bu beş yıl içinde önemli olacak mı? Bu soru bizi geleceğe taşır ve zamanın getirdiği perspektifi sunar. Birdenbire o hararetli tartışma, o kaçırılan fırsat, o kadar da felaket gibi görünmeyebilir. Beş yıl önce sizi rahatsız eden sorunları düşünün. Kaç tanesi hala önemini koruyor? Çoğu muhtemelen unutulmuş, yeni deneyimler ve sevinçlerle gölgelenmiştir. Bu soruyu bir pusula olarak kullanarak enerjinizi gerçekten önemli olana odaklayabilirsiniz ve kısa vadeli aşırı tepkilerden kaçınabilirsiniz. Bu soruyu kendimize sormak, aynı zamanda hayatımızda gerçekten önemli olan şeylere daha fazla vakit ve enerji ayırmamıza yardımcı olur. Anlık sıkıntılar ve öfkeler büyük resme bakıldığında önemsizdir. Ancak gerçek mutluluğumuz ve yaşam amacımız bu büyük resmi görüp göremememize bağlıdır. Hayat sürekli olarak bizi denemekten geri durmaz, fakat bu denemeler karşısında nasıl tepki verdiğimiz, bizim kim olduğumuzu ve kim olacağımızı belirler. Günlük tutmak her zaman stoacı pratiğin köşe taşı olmuştur. Sadece olayları kaydetmek için değil, iç gözlem için bir araçtır. Meditasyonlar, benim kendi yazılarım, başkaları için değil, özel yansımalarımdı. Günlük tutarak tepkilerimi inceler, seçimlerimi analiz eder ve kendime ilkelerimi hatırlatırdım. Bugünün dünyasında bitmek bilmeyen dikkat dağıtıcılarla günün sonunda biraz zaman ayırıp düşünmek netlik getirebilir. Tekrarlayan duyguları, tetikleyicileri, alışkanlıkları fark edebilir ve onları anlayarak kendinizi aşabilirsiniz. Günlük tutmak, aynı zamanda kendimize karşı dürüst olmamızı sağlar. Her gün olaylara nasıl tepki verdiğimizi, hangi durumlarda duygularımızın bizi yönettiğini veya hangi anlarda daha bilinçli ve sakin olduğumuzu gözlemleyebiliriz. Bu gözlemler, zaman içinde bize kendimizi geliştirme ve daha iyi bir insan olma fırsatı sunar.
Stoacı bir günlük sadece olayları değil, bu olaylara verdiğimiz tepkileri de yazmaktır. Bu şekilde tepkilerimizi daha iyi analiz edebilir ve gelecekte daha bilinçli seçimler yapabiliriz. Zorluklarla karşılaştığınızda unutmayın, engel yolun kendisidir. Bu bir yük değil, kılık değiştirmiş bir fırsattır. Tıpkı bir nehrin önüne çıkan kayayı aşması gibi, engeller bizi uyum sağlamaya, büyümeye ve yeni yollar açmaya zorlar. İmparator olarak karşılaştığım her zorluk, her engel, her tehdit, direnç ve büyüme fırsatına dönüştü. Yolumuza çıkan şey, yolun kendisi olur. Bakış açınızı değiştirdiğinizde, ilerlemenizi engelliyor gibi görünen şey, dönüşüm için bir katalizör haline gelir. Bu yaklaşım, zorlukların hayatımızdaki yerini yeniden tanımlamamıza yardımcı olur. Her engel, aslında bir öğrenme ve gelişme fırsatıdır. Kendimize bu fırsatları tanıdığımızda, hayatta karşılaştığımız her zorluk bizi daha güçlü, daha dirençli ve daha bilge yapar. Tıpkı büyük bir ağacın köklerinin fırtınaya karşı güçlenmesi gibi, biz de hayatın fırtınaları karşısında daha dayanıklı hale geliriz. Son olarak şükrandan bahsedelim. Gerçek mutluluk, daha fazlasını arzulamadan mevcut anın tadını çıkarmaktan gelir. Her güne bir minnettarlık hissiyle uyanmak, güneşin sıcaklığı, bir arkadaşın nezaketi, hatta büyümemize yardımcı olan zorluklar, tam anlamıyla yaşamaktır. Şükran, bizi şu ana bağlı tutar ve koşullarımız ne olursa olsun içimizde bir bolluk hissi oluşturur. Bu yansımamı bitirirken, bu dersleri soyut fikirler olarak değil, günlük hayatınızdaki rehber ilkeler olarak görmenizi rica ediyorum. Bu stoacı öğretileri yarının şekillendirilmesinde nasıl kullanacaksınız? Yorumlarda düşüncelerinizi duymayı çok isterim. Meraklı kalın, yere sağlam basın ve asla bilgelik arayışınızı bırakmayın bir dahaki sefere kadar. Şükran pratiği, hayatımızın her anına değer katmamıza ve mevcut olanın kıymetini bilmemize yardımcı olur. Bu pratiği günlük hayatımıza dahil ettiğimizde aslında sahip olduğumuz şeylerin ne kadar değerli olduğunu fark ederiz. Minnettarlık sadece mutlu anları değil, zorlukları da kapsar. Çünkü bizi biz yapan, hayatın bize sunduğu her şeydir, iyi ya da kötü. Şükran, bu deneyimlerin hepsini kabul etmemizi ve onlardan öğrenmemizi sağlar.